Onlar arkadaşlarım değiller. Bunu söylediğim zaman aklına birkaç kişi geldi. Bir kişi, birkaç kişi. Kesin geldi. Sen de farkındasın aslında bu insanların sana iyi gelmediğini, senin gerçek arkadaşın olmadıklarının farkındasın. Ama ya kendine itiraf edemiyorsun ya arkadaşlarına bunu kondurmak istemiyorsun. Ya da kondurabilsen de ne yapacağını bilmiyorsun. Onlar arkadaşlarım değiller. Bunu söylediğim zaman aklına birkaç kişi geldi. Bir kişi, birkaç kişi. Kesin geldi. Sen de farkındasın aslında bu insanların sana iyi gelmediğini, senin gerçek arkadaşın olmadıklarının farkındasın. Ama ya kendine itiraf edemiyorsun ya arkadaşlarına bunu kondurmak istemiyorsun. Ya da kondurabilsen de ne yapacağını bilmiyorsun. Onlar arkadaşlarım değiller. Bunu söylediğim zaman aklına birkaç kişi geldi. Bir kişi, birkaç kişi. Kesin geldi. Sen de farkındasın aslında bu insanların sana iyi gelmediğini, senin gerçek arkadaşın olmadıklarının farkındasın. Ama ya kendine itiraf edemiyorsun ya arkadaşlarına bunu kondurmak istemiyorsun. Ya da kondurabilsen de ne yapacağını bilmiyorsun.